Canlarım selamlar, ben Nurlan. Hayırlı haftalar diliyorum herkese. Yeni bir şeyle karşınızdayım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dediğim gibi yeni bir haftaya başlıyoruz. İnşallah bütün dünya için ve iyi insanlar için güzel bir hafta olacaktır. Güzel haberler alırız, mutlu haberler alırız. Allah kalplerimize ferahlık verir, esenlik verir. Yani bu kalpteki ferahlık ve esenlik o kadar değerli ki ya bu kelime ne kadar o kadar değerli ki <coughs> Hazreti Ali'nin bir sözü var. Kelimeler vücut bulur diye. O yüzden seçtiğimiz kelimelere mutlaka dikkat edelim. Ağzımızdan her zaman hayır çıksın, her zaman iyi kelimeler çıksın. Ferahlık ve esenlik de bu iyi kelimelerden iki tanesi. Çok değerli bir şey. İnsanın kalbinin ferah ve esen olması çok değerli bir şey. Yani kalbiniz ferah ve esen değilse bütün dünya sizin olsun, hiçbir anlamı yok. O açıdan dediğim gibi yani benim bütün iyi insanlara ettiğim dua kalplerde ferahlık ve esenlik olması. Tabii kalplerde ferahlık ve esenlik olması, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftanın güzel olması, hayırlarla, sağlıkla, müjdelerle, güzel haberlerle dolu olması temennimiz ama maalesef yine çok iyi haberler almadık yani. Hafta sonu benim kendi kişisel hayatımdan, kişisel çevremden üzücü bir kayıp yaşadık. Maalesef çok çok üzücü bir yakınımızın eşini, değerli eşini kaybettik. Mekanı cennet olsun. Ve onun ailesine de Allah esenlikler ve ferahlıklar versin kalplerine. Eyüp Peygamber sabrı ihsan eylesin. Bunun yanı sıra yine haftaya Rusya'nın Kiev'e saldırmasıyla başladık. Yani bu sefer de Putin'in gözü döndü. Artık ne dönüyorsa arka kapılarda gitti. Ukrayna'nın başkentine saldırdı. Başkenti de vurmayı ver ya. Başkentte vurmayı ver. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki yani. Ya da ve o başkentte bir çocuk hastanesine vurmuş. Bu zalimlerin bu çocuklarla alıp veremediği nedir yani? Bu çaresiz insanlarla, yaşlı insanlarla alıp veremedikleri nedir? Bakmayın. Putin de çok şey bir adam değil yani, böyle çok sağduyulu, çok merhametli bir insan değil. Bizim 33 askerimizi şehit etti biliyorsunuz Suriye'de. Kötünün iyisi yani. Ehveni şer, ehveni şer de şerlerin en şerlisidir denir ama yine de ehveni şer diyoruz. Putin de Netanyahu'dan çok bana göre farklı değil. Netanyahu o kadar güçlü değil. O yüzden de dünyadaki kurallara ve savaş hukukuna daha fazla dikkat etmesi gerektiğini biliyor. Ama bugün da gitmiş, dayanamamış. İçindeki kötülüğü saçmış etrafa ve bir çocuk hastanesine vurmuş maalesef. Yani böyle haberlerle başlıyoruz. Dünya hiç iyi bir yere gitmiyor. Bu çok açık. Dünya güzel bir yere gitmiyor. Gerçi tarih okuduğum zaman şunu da görüyorum. Dünya zaten hiç güzel değilmiş ki yani. Özellikle buralar Japon, Uzak Doğu, Çin tarihine taktım kafayı. Ya bu adamlar delice kan dökmüşler ya. Yani Japonlara bakıyoruz, tamam çok tatlılar böyle şeyler falan filan ama tarihleriyle bu şu anki Japon toplumun imajı birbirinden çok farklı. Yani bunlar biliyorsunuz Japonlar samuray kültüründen geliyorlar ve delice kan dökmüşler yani. Bizim topraklarımızda öyle bir kan yok Allah'a şükür.
Birbirlerini Japonlar, Çinliler, Koreliler de birbirlerini yok etmişler. Yüzyıllar boyunca yani hiçbir acıma, hiçbir merhamet olmadan çılgınca ölüm var bunların tarihinde. Yani dünya aslında hep böyleydi. Şu an tabii şeytanın en şeyde olduğu dönem, en karlı olduğu dönem, en üstte ve kudretli olduğu dönem. Bu da ekstra yani bizim dönemimizin diğer dönemlerinden farklı. Gerçekten öyle şeytanın çağını yaşıyoruz. Yani şeytan şu anda bu elitler dediğimiz, işte dünyayı yöneten aileler dediğimiz onların aracılığıyla bütün dünyayı kendi istediği doğrultuda dizayn ediyor. Zaten kovulurken ne diyor biliyorsunuz? Kovulurken diyor ki vaat ediyorum diyor, söz veriyorum diyor, insanları yoldan çıkartacağım diyor. Tabii biz bu şeytan insanları yoldan çıkartma şeyini, tehdidini şöyle algılıyoruz. Bize vesvese verecek, bize günah sokacak, bize zina yaptıracak, bize alkol aldıracak değil. Şeytanın bambaşka bir amacı ve hedefi var. Bambaşka. Göklerin, dünyanın efendisi olmak. Buna da aslında çok yakın, çok yaklaştı biliyorsunuz. Şeytanın altın çağı, en güçlü olduğu çağ. Tabii biz bunları söylediğimiz zaman cahil oluyoruz, komplocu oluyoruz, ondan sonra şey oluyoruz. Her türlü negatif kelimelerle tanımlanıyoruz ama gerçekten bu şeytana tapanlar, şeytanın yönlendirdiği bu ekipler, elitler, aileler artık yani bunları saklamıyor kardeşlerim. <laughs> Yani bu artık saklanacak bir sır değil yani. Ortada bir sır kalmadı. Bunlar zaten aleni olarak artık kendi varlıklarını, kendi gövdelerini ortaya koymuşlar. Hiç Madonna'nın performanslarını izlemiyor musunuz yahu? Yani Madonna'nın 2019 İsrail performansını bir izleyin. Kadın ritüel yapıyor. Kadın orada Baphomet'e, isimleri çok anmak istemiyorum. Zaten birazdan onu da konuşacağız. İsim andıkça onların enerjilerini güçlendiriyoruz. O inandığı karanlık güçlere kadın secde ediyor. Artık daha ne desin yani? Daha ne desin ki Madonna biliyorsunuz dünyayı değiştiren, dünyayı influence eden, gerçek anlamda etkileyen isimlerden bir tanesidir. Ya bunu artık bilmiyorum. Artık bence hiç şey yapmayalım yani. Artık bu adamların neredeyse kurumsal kimliği yok yani. Bir ofis açacaklar şeytancılar diye. Zaten vardır da yani hani daha tabii biz satanistler, şeytana tapanlar deyince kedi kesenler, işte böyle ağır metal gruplar dinleyenler, vücutlarına dövme yapan insanlar olarak algılıyoruz. Onlar bu tabakanın en masumları canlarım. Onlar en masumları. Bambaşka bir şeytana tapan şeyle karşı karşıyayız. Tabakayla karşı karşıyayız. Zaten birazdan onu konuşacağız. Şeytan, yılan, yoga bağlantısını, ejderha bağlantısını birazdan bu video boyunca konuşacağız. İnşallah videomu beğenirsiniz. Neylerinizi bekliyorum. İşte bilmiyorum. Ben de insanlardan çok böyle şeyler talep edemem ama yani abone olursanız, yorum yaparsanız, tabii güzel yorumlar, kötü yorumları sileceğimi söylemiştim. Beğeni yaparsanız falan filan güzel olur bence. Harika olur diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi canlarım, Bugün şeytanın, Lucifer'in aydınlığından bahsedeceğiz. Şimdi biliyorsunuz şeytan özellikle ilahi dinlerde çok şey bir kavramdır. Yani çok ne derler, etkili bir kavramdır. Biz Müslümanlar da şeytanın varlığına inanıyoruz, Hristiyanlar da, Yahudiler de şeytanın varlığına inanıyorlar. Ama hepimizin şeytana bakış açısı yine her zamanki gibi farklı bu dinler arasında. Mesela biz şeytanın hikayesi şu şekilde anlatılır. Daha doğrusu Kur'an'da böyle bahsediliyor. Biliyorsunuz bir meclis kuruluyor ki vakti zamanında, zamanın mekanın olmadığı bir meclis, bir epik bir meclis, inanılmaz epik bir meclis. Deli gibi izlemeyi istediğim bir meclis bu. Bu bir meclis kuruluyor, ilahi bir meclis. Burada Allah-u Teala işte topluyor, çok değerli kendisi için, sistem için çok değerli varlıkları topluyor. Bunlar nasıl varlıklar bilmiyoruz. O meclisteki varlıklar melek mi, şeytan mı, başka türlü bir şeyler mi bilmiyoruz. Ama bir meclis toplanıyor, epik bir meclis. Zamansız ve mekansız bir ortamda ve o epik mecliste yeni olan bir şey tanıtılıyor epik meclise. İnsan, Adem Peygamber. Adem Peygamber takdim ediliyor ve sunuluyor meclise. İşte böyle bir yeni bir yaratılan şey, aile, yeni bir sülale. Tabii o mecliste şeytan da var. Şeytan tabii meclisin o zamanlar ismi Azazel olduğu düşünülüyor. Azazel, o zamanlar ismi Azazel. Değerli bir varlık. Hatta o kadar değerli ki meleklerin hocası. O kadar değerli ki anahtarlar, cennetin anahtarlarını taşıyor şeytan. Üstad, bilge üstad. Gerçekten bilge. Yani Allah'tan sonra kainattaki en bilge varlığın Azazel olduğu düşünülüyor. Orada, o da o epik mecliste işte insan geliyor. İnsan Adem peygamber bütün isimleri söylüyor. O isimler de artık her neyse. Gerçekten çok iyi bir sürüm. Çok değerli bir sürüm. Ve bildiğimiz gibi şeytan orada ne yapıyor? Diyor ki ben diyor bunu kabul etmiyorum. Ben ateştenim, ben daha üstünüm, daha kibirliyim. Bu topraktan yaratılmış, çamurdan, topraktan yaratılmış bir varlık, ben bunu kabul etmiyorum diyor. Ve tarihin ilk ırkçılığını yapıyor. Bakın ırkçılık şeytani bir şeydir, kavramdır yani, oradan gelir. Kendisini daha güçlü görüyor ve topraktan olanı, insanı kesinlikle reddediyor. Ondan sonra da biliyorsunuz bu kibrinden, bu isyandan dolayı, daha çok kibrinden dolayı şeytan o epik meclisten kovuluyor ve gönderiliyor. Şimdi şeytanın biz yani son yapılan yorumlardan sonra bir melek olmadığının farkındayız. Şeytan daha bambaşka bir aileden, cin ailesinden. Çünkü iradesi var, itiraz ediyor, ailesi var, sülalesi var, soyu devam ediyor. O yüzden daha insana yakın Bambaşka bir aileden olduğunu biliyoruz. Fakat Hristiyanlar ve Yahudiler şeytanın bir melek olduğunu kabul ediyorlar ve Hristiyanlar ona Lucifer diyorlar. Yahudiler de İşaya diyorlar. İşaya. İşaya'yı nereden hatırlayacaksınız biliyor musunuz? Aylar önce Netanyahu denilen zalim katil şöyle bir ifade kullanmıştı. İşaya'nın kehanetlerini gerçekleştireceğiz demişti. İşte İşaya o gökten gönderildiği düşünülen melek Hristiyanlıktaki Lucifer'e karşılık geliyor. Bizdeki şeytana bir anlamda karşılık geliyor İşaya. İşaya'nın kehanetleri. Efendim işte buyurunuz. İlahi dinlerdeki insanlar bile ne yapıyorlar? Aslında şeytana tapıyorlar. Şeytana yaranmaya çalışıyorlar. Şeytanın kehanetlerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Eskiden biliyorsunuz köylerde lüks ışık var. Lüks derlerdi galiba. İşte o lüks de bu Lucifer'den geliyor. Lucifer Latince ışık getiren anlamında. Şimdi bu Lucifer'in ışık getirdiğine inanılıyor. Çok tanrılı ve mitolojik dinlerde de Lucifer ışık getiren, insanlığa ışığı veren, aydınlığı veren varlık olarak tanımlanıyor. Işık getiren, aydınlatan, aydınlığı veren varlık olarak tanımlanıyor. Çünkü şeytan birazcık da akıl, bilinçle alakalı bir şey. Yani bunu çok sevdiğim bir filozof çok güzel anlatır. Akıl ateşten, şeytan da ateştendir, bilinç de ateştendir. Yani aklın ve bilincin de şeytanla aynı şeyde olduğu söyleniyor. Her neyse, bu Lucifer ışık getiren mitolojilerde ve böyle ilahi dinlerde kendine yer ediniyor. Lucifer aynı zamanda Venüs'le de alakalıdır. Venüs'e de sabah ışık getiren denir, sabah yıldız denir. Çünkü Venüs güneşten önce gökyüzünde görünür ve Venüs'ten sonra güneş çıkar. Yani Venüs gelir görünür, ondan sonra Venüs'ten sonra ışık gelir. Yani Venüs aynı zamanda Lucifer'in de sembolüdür. Şimdi canlarım, buraya kadar biraz anlaşıldıysa şimdi biraz da aydınlanma şeyine geçmek istiyorum. Yani yoga ve Hindu şeylerinde, anlayışlarında ve Mason anlayışlardaki aydınlanmadan bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz Rönesans'la beraber Orta Çağ inanılmaz bir şey yaşadı. Değişim yaşadı bir anda. Yani gerçekten Orta Çağ Avrupa'sına bakıyorsunuz, korkunç bir şeyden bahsediyoruz, görüyoruz, coğrafya görüyoruz. İnanılmaz yani her türlü şeyin Engizisyon zihniyetinin hakim olduğu bir coğrafya Avrupa. Sonra birdenbire bir Rönesans, bir reform çağı yaşıyor ve insan ve bu çağlara da aydınlanma çağı deniyor. Nasıl bir aydınlanma peki bu? Bu aydınlanma ne demek? Bizde de biliyorsunuz aydınlar var. Hiçbir işe yaramadığını düşündüğümüz aydınlar var. Ve bunlara aydın diyoruz. Aydınlık. Aydınlık, ışık, nuru ziya. İşte bunu konuşacağız.
Hint mitolojisinde biliyorsunuz Buda denen bir şey vardır, persona vardır. Bu Buda aslında bir Hindu klan liderinin oğludur, bir prenstir, güçlü bir adamın oğludur. Ama Buda bu bütün ailesinin gücünü, kendi çoluğunu, çocuğunu, karısını bırakarak yollara düşer ve bir şey arar, bir şey, bir aydınlanma, bir iz, bir gerçeğin peşine düşer ve kapı kapı gezer. İçinde bir şey vardır, yani o dünyevi bütün zenginlikleri bir geride bırakır. Bambaşka bir gerçeğin, bambaşka bir hikayenin peşine düşer. Kapı kapı gezer, aç dolaşır, bilgelerin şeyinde kapısında yatar falan filan, böyle bir süreç yaşar. O sürecin sonunda Buda bir incir ağacının altında oturur. İncir ağacının altında artık ne kadar, 40 gün falan oturuyor zannediyorum. 40 gün oturduktan sonra birdenbire aydınlanır. İşte aydınlanır ve aydınlandığı zaman ilk söylediği söz mantra Om Mani Padme Hum'dur. Yani bu ne demek? Lotus çiçeğinin özüne selam olsun. Mantra, Hindularda mantralar var biliyorsunuz. Budistler ve bizdeki zikir gibi, bizdeki o şey dualar gibi onlar da mantralar söylerler. Şimdi bu aydınlanma biraz böyle Hint mitolojisinden geliyor ve sonra biliyorsunuz bunlar yoga, meditasyon gibi bir takım şeyler getiriyorlar işte. Bir takım davranışlar getiriyorlar insanlığa. Şimdi yogada da böyle bir aydınlanma var. Yani Buda'nın aydınlanmasına benzer bir aydınlanma var. Bu aydınlanmaya şöyle başlıyorlar. İnsan anatomisinde 7 tane çakra, 33 tane omuru vardır. 33 zaten çok anlamlı bir sayıdır. Bunu masonlar da çok kullanırlar. İslam inancında da 33 oldukça anlamlı bir noktaya taşınmıştır. Şimdi yogaya göre, yoga felsefesine göre aslında bu bütün felsefelerde var. İnsanların kuyruk sokumunda kozmik bir yılan vardır. Bu kozmik yılana kundalini denir. Ve yogistler insanın kendi özüne ulaşması için, aydınlanması için o kozmik yılanın tek tek bütün o çakraları ve 33 omuru geçerek epifiz bezine ulaşmasını ve bu epifiz bezde aydınlanmasını sağlamaya çalışırlar. Bunun belli metotları vardır, mantraları vardır. Çeşitli metotlarla kundalininizi, yani o kozmik yılanınızı kuyruk sokumunuzdan epifiz bezinize taşırsınız. Ve o taşıdığınız anda işte o aydınlanmayı yaşarsınız. Ama o nasıl bir aydınlanma? O Lucifer'in ışığının size getirdiği aydınlanmadır. Negatif bir aydınlanmadır o canlarım. Negatif bir aydınlanma. Yani epifiz beziniz açılır, kalp gözlerinden şey açılır, doğrudur. Aydınlanırsınız. Dünyayı artık bambaşka görürsünüz. Enerjisel bir aydınlanma ve ama negatif bir aydınlanma. Çünkü sizi orada aydınlatan gerçekten de Lucifer'in ışığıdır. Bunu masonlar yaparlar. Masonlardaki aydınlanma budur. Masonlarda biliyorsunuz 33 tane derece var ve derece derece ilerlerler ve onlar ilerledikçe aydınlanırlar ve Lucifer'in ışığıyla tanışırlar.
Yani işte yoganın, şimdi yogaya, meditasyonu tümden şey yapmak istemiyorum. Çünkü bunların pozitif şeyleri de var. Özellikle yoga fiziksel olarak insana olumlu izler bırakan bir felsefedir ya da bir metottur. Ama işte yoganın ve meditasyonun böyle negatif bir tarafı da var. Ona dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir anda pat diye kundalinizi epifiz bezinize taşıyıp, yılanı epifiz bezinize taşıyıp gerçekten öyle bir aydınlık, enerjisel bir aydınlanma, artık dünyaya bambaşka bir gözle bakma aydınlanması, epifiz bezinin açılması aydınlanmasını yaşayabilirsiniz. Ama aydınlanmayı yönetmek kolay değil. Çünkü o enerjisel bir aydınlanmadır. Bir de meleksel bir aydınlanma var. Bunu İslam alimleri yaşarlar. İslam alimleri de aydınlanıyor. İslam alimleri, veliler, erenler, peygamberler, onlar da aydın insanlar. Onlar aydınlanmışlardır. Ama onların aydınlanması Lucifer'in aydınlanması değildir. Onların aydınlanması gerçek bir aydınlanmadır. Gerçekten görmedir. Üç çeşit aydınlanma var. İnsanoğlu bu üç çeşit aydınlanmaya ulaşabilir. Bu birinci aydınlanma bahsettiğim gibi negatif aydınlanma, kundalini aydınlanması, epifiz bezine kadar yılanı götürüp oradaki aydınlanma ve enerjisel bir aydınlanma, şeytanın aydınlanması, belli enerjilerle ve belli boyutlarla iletişim haline girebilirsiniz. Normal insandan farklı bir gözünüz açılmış olur. Bir de işte bizim İslam tasavvuftaki evliyaların velilerin aydınlanması var. Bunların meleksel bir aydınlanmadır. Bunlar pozitif bir aydınlanmadır. Gerçekten de vizyonlar görürler, etrafta olan biteni görürler. Bir de üçüncü bir aydınlanma var. Ama bu üçüncü aydınlanma şöyle bir aydınlanma. Artık herhangi bir vizyon görünmez. Yani her şeyi kalp gözüyle açık ve net bir şekilde görür o kişi. Bunu tabii ki böyle bir aydınlanmaya ulaşmak her yiğidin harcı değil. Bunlar büyük, büyük ruhlar. Yani İslam tasavvufundaki büyük kişilerdir. Bunlar vizyon görmezler. Her şey onlara açık ve nettir, ayan beyan. Bir insanı gördükleri zaman o insanın ne olduğunu bilirler. Gelecek hakkında şeyler görürler. Yani her şey artık onlar için hiçbir mühür, hiçbir körlük yoktur. Bu tam bir aydınlanmadır ama dediğim gibi bu tam aydınlanmaya sadece ve sadece pozitif ruhlar ulaşır. Bu kundalini yapan kişiler tabii ki bu aydınlanmaya ulaşamazlar. Peygamberler, biliyorsunuz İsa peygamberin kafasında bir hale vardır, yani o şekilde tasvir edilir. O hale aslında İsa peygamberin aurasıyla alakalıdır. Bu aydınlanan kişiler de insanların auralarını görürler, aura renklerini görürler. İşte dediğim gibi bizim normal insanlardan daha farklı şeyler görürler. Ama bu aydınlanmanın nasıl olduğu çok önemli. Negatif. Yani işte kundalini yapıyor insanlar, gerçekten de epifiz bezini açıyorlar falan filan ama sen o epifiz bezini yönetecek durumda mısın? Yani sen o gerçeklerle karşılaşacak durumda mısın? Bunlar çok tehlikeli şeyler. Dikkat etmek gerekiyor. Yani o olgunluğa erişmek gerekiyor bunu yapmak için.
Dediğim gibi zaten her türlü aydınlanma da olumlu aydınlanma değil. Bu masonik aydınlanma, satanistlerin aydınlanması hep bu şekilde. Lucifer'le tanışma, Lucifer'in ışığıyla tanışma bu şekilde. Ama onların aydınlanması enerjisel bazlı bir aydınlanma. Diğer bahsettiğim 2 ve 3. kategorideki kadar güçlü aydınlanmalar değil. Deccal da aydın mesela. Ya da ne bileyim işte Nemrut, Firavunlar, Mısır, İnsisasyon deniyor bunlara biliyorsunuz. İnsisasyon bütün inançlarda var. Ve bu inisiyasyona girerek insanlar aydınlanıyorlar. Epifiz bezlerini açıyorlar, kalp gözlerini açıyorlar. Ve bu şekilde normal bir insandan daha farklı şeyler görüyorlar canlarım. Ama dediğim gibi buna kesinlikle %100 dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yoga yapanlara tavsiyede bulunmak isterim. Bu kundalini o kadar da şey bir şey değil. Kolay bir şey değil yani bunu yönetmek o kadar da kolay bir şey değil. Şimdi biliyorsunuz mantra dedim. Mantra, Hindu felsefesinde mantra var. Bu aralar çok popüler yine yoga yapanların, yogistlerin bahsettiği mantralar. Şimdi ben Hindu felsefesinin ilahi noktalarda birleştiğine inanıyorum açıkçası. Mesela Om Mani Padme Hum değerli bir cümledir. Buda'nın bahsettiği ilk mantra. Lotus çiçeği de bir tasavvuf çiçeğidir. Çok çok semboller olan ve anlamlı olan yaşam çiçeğiyle bağlantılı bir çiçektir. Lotus biliyorsunuz çamurun içerisinde doğar. Yani kirin ve karanlığın çamurun içerisinde, pisliğin içerisinde doğar ama suyun üzerinde yükselir. Karanlıktan aydınlığa çıkar lotus çiçeği ve aynı zamanda o karanlıktan, o çamurdan, o kirden, o pisten gelmesine rağmen lotus asla kirlenmez. Lotusun üzerinde minicik bir kir bile bulamazsınız. Yağmur yağdığı zaman yağmur suyu bile lotusun üzerinde durmaz. O anlamda lotus çok sembolik, çok derin mesajları olan bir çiçek. Yani aslında biraz da bir nevi o aydın artık kirlerinden ayrılmış, sıyrılmış insanı temsil ediyor. Yani insan da çamurun, karanlığın, kirin, günahın içerisinde doğuyor ama ruhunu güzelleştirdiği anda bir lotus çiçeği gibi o karanlıktan, kirden arınıp suyun tertemiz, berrak bir suyun içerisine açılabiliyor ve kendisi de o karanlığın, o çamurun içerisinde berrak ve tertemiz kalabiliyor. İşte burada Buda'nın söylediği mantra değerli. Zaten om biliyorsunuz, om yaparlar. Om'un aynı zamanda dünyanın dönerken çıkardığı ses olduğuna inanılır. İşte bazıları Big Bang'deki patlamada om sesi çıktığına inanılır. Yani Hint mitolojisi bir anlamda ilahi şeylerle tabii ki örtüşüyor. Yalnız şimdi Hint mitolojisini kabul ediyor insanlar. Mantraları kabul ediyorlar. Çeşitli mantralar yazıyorlar falan filan bilmem ne. Bunun aynısı İslam tasavvufunda da var. Zikir diyoruz biz buna. Zikir ya da vitr deniyor. Vitr deniyordu galiba tasavvufta. Biliyorsunuz çeşitli zikirler yapıyor insanlar ve o zikirlerle aslında bir anlamda Hindulardaki mantraya benziyor.
Ve bu zikirler ve bu vitriler de insanların çakrasını açıyor canlarım. Bu şekilde çakralarınızı açarsınız zaten. Yani hani yoga yapmadan tasavvufa bakarak da çakralarınızı açmanız mümkün. Ama bu aydınlanma ya bilmiyorum. <laughs> Benim hiç işim olmaz öyle şeylerle. Ona dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi Lucifer'in ışığıyla tanışmak çok da güzel bir şey olmasa gerek. Masonlar ne diyorlar ona? Nuru ziya diyorlar. Nur üstüne nur. Bu arada evliyalar ve erenler de onlardaki aydınlanma iki çeşit farklı versiyondan dinledim ben. Ben de çok emin değilim, onları size aktarayım. Dediğim gibi yani kundalini ve negatif açılım, negatif aydınlanma kuyruk sokumundaki kozmik yılanın yani kundalinin epifiz bezine kadar gelmesi. Bu tasavvuftaki aydınlanmada bazı şeylere göre bir katman daha var. Yani veli, eren, peygamberlerin kundalinisi, kozmik yılanı epifizin üzerindeki başka bir katman var. Oraya kadar daha gidiyor. Oradan bir pozitif aydınlanma oluyor. Bazıları da mesela İslam alimlerinin aydınlanmasının ters istikamette yapıldığını söylüyorlar. Yani onlara zaten verilmiş epifizdeki şeyi, yılanı indirip tekrar kuyruk sokumuna geri gönderiyorlar. Böyle bir ters istikamette bir aydınlanmadan bahsediliyor. Zaten Necip Fazıl'ın şiiriydi galiba. Yine Necip Fazıl'a geldim. Ne diyor? Bizimkiler ışığa gem vurur da binerler. Yerden göke çıkmazlar da gökten yere inerler. Necip Fazıl'ın şiirlerinde hakikaten çok fazla hikaye var. Öylesine okuyoruz ama aslında çok şeyden bahsetmiş. Derin hikayelerden, derin mevzulardan bahsetmiş. İşte veliler, erenlerin şeyleri de böyle canlarım. Onlar bu şekilde aydınlanıyorlar ve dünya böyle bir aydınlanma da doğru bir kelime mi ondan da çok emin olamıyorum. Çünkü aydınlanma, ışık vesaire bunlar daha çok şeyle alakalı yani. Bu mason, satanist, Lucifer teolojisiyle, onların inancıyla alakalı bir kelime. O yüzden bu kelimeyi de çok sevmiyorum. Biz nur diyoruz. Nur çok güzel bir kelime. Zaten hep derim ışık varsa, aydınlık varsa, aydınlanma varsa oralardan direkt topuklamak, kaçmak gerekiyor. Orada çünkü bir masonik durum söz konusu olabilir. İlluminatik durum söz konusu olabilir canlarım. Evet. Burada videomu bitiriyorum yine. Umuyorum ki videodan keyif almışsınızdır. Severek dinlemişsinizdir. Hatalarımız varsa affola. Herkese dediğim gibi ferahlık, esenlik dolu, mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi, abonelik mi denir, ne denir bilmiyorum. Öyle şeylerinizi de bekliyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.